Kayıt. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatih.
Bugün yanımda Fatih var arkadaşlar. Ee, kanalımıza tanıtacağız bugün size. Ee, kanalımızda hmm, hangi seriler olmasını istiyorsanız açıklama kısmında e, koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, e, ilk önce bizim istediğimiz seriler Hexxit.
Aynen.
Arkadaşlar Hexxit'te e, bağlantı sonu hatası veriyor. Onun çözümünü bilen bize ulaşsın arkadaşlar. Bize ulaşsın arkadaşlar. Ulaştırma linklerimizi de aşağıda yazacağız. Sosyal ağlarımızı falan. Ee, evet arkadaşlar. Ee, Fatih'e soralım bir de videoyu kapatalım artık.
Ee, ben yani hangi video, hangi oyunu istiyorsanız kısaca alta yazın. Açıklama bölümüne yazabilirsiniz. Biz de ona göre oyunu satın alıp e, oynamayı düşünüyoruz. İlk aklımıza Minecraft var. Onu oynayacağız. Bakalım güzel günler olur. Güzel seri, bayağı seri çekeceğiz yani.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, daha çok e, video istiyorsanız beğendiyseniz videoyu abone olup ve beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Görüşmek üzere.